Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi. Gaziantep Valisi Kemal Çeber, 2025 yılının ilk 10 ayında kentteki asayiş olaylarının geçen yıla göre %22 azaldığını açıkladı.
Hırsızlıkta %70, motosiklet hırsızlığında %22, hırsızlığında %66, evden hırsızlığında %37, iş yeri ve kurumdan hırsızlığında %51,
Valilikte düzenlenen toplantıda konuşan Çeber, bu dönemde 22.410 olayın %97'sinin aydınlatıldığını, 5534 aranan kişinin yakalandığını ve 3453 ruhsatsız silahın ele geçirildiğini belirtti.
yağmada %32, yol ayrımcılığında %1 azalma. Toplamda da olay sayılarına baktığınızda 14.578'den 11.382'ye, yani %22'lik bir azalışı görüyorsunuz ki önceki basın toplantılarımızda da hatırlayacaksınız. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda sürekli olarak ilimizde ciddi anlamda azalmalar görüyorsunuz. Aynı anlamda aydınlatma oranlarında da sürekli artış görüyorsunuz. Bunu niye özellikle belirtiyorum? Çünkü bu böyle olduğu zaman bunlar genelde alışkanlık halinde ve tekrarlanan suçlar olduğu için bunları engellediğinizde, arananları da yakaladığınızda, ki şimdiki tablomuz o olacak, bu suç türlerinin azalma gösterdiğini görüyorsunuz. Bu da arkadaşlarımızın, benim kıymetli mesai arkadaşlarımızın işlerini ne kadar teknik, sistematik, planlı ve projeli yaptığının göstergesidir.
Terörle mücadelede 333 operasyon düzenlendiğini, 29 kişinin etkisiz hale getirildiğini aktaran Çeber, uyuşturucuyla mücadelede de emniyet ve jandarma tarafından 1415 operasyon yapıldığını, 1831 kişinin tutuklandığını söyledi.
Ya da bu hapis cezasından yakalamalarda toplam 5534 kişiyi yakaladığımızı, ifadede de 16.019 kişiye işlem yaptığımızı bu anlamda bir daha belirteyim. Uyuşturucuyla mücadelede tabii ilimizdeki nüfusun ekseriyetinin %85 civarının şehir merkezlerinde, yani kırsal mahallelerde değil şehir merkezlerinde yaşadığımızı düşündüğünüzde emniyette 1320, jandarmada 90 imal ve ticarete yönelik, yine emniyet bölgesinde 11.788, jandarma bölgesinde de 1418, toplamda da 13.136 kullanıcılık ve diğerlerine yönelik operasyonumuzu görüyorsunuz. Gözaltı ve tutuklu sayılarımızı görüyorsunuz. Tutuklu da 1820'yiz. Yanılıyorsam Celal Müdürüm beni düzeltsin. Bu konuda biz Türkiye'de rakamlarda 3. iliz diye biliyorum.
Tutuklama oranımız yüksek efendim.
Evet.
Tutukluluk oranı.
Yani İstanbul ve İzmir'den sonra da bu anlamda operasyonlar ve tutukluluk sayısında 3.
Evet.
iliz. Kötü niyetli insanların en çok sirayet etmeye gayret ettiği alanlardan birisi burası. Bu anlamda ilk 10 ayki istatistiklere bakınca emniyet bölgemizde 2463, jandarma bölgesinde 570, toplamda da 3033 Tespit edilen şahıs ve altında da bunun dağılımı ve yapılan <coughs> işlemleri kıymetli basın mensuplarımız böyle arz ediyoruz. Bunun biraz detayı olarak terörle iltisaklı 1171 kişinin ödeme, yasa dışı bahis ve bilişim suçları anlamında 102 operasyonun ve çevrim içi çocuk istismarı anlamında da 81 operasyonun yapıldığını ve aşağıdaki rakamlarda görüldüğü gibi gözaltı ve tutuklulukların oluştuğunu sizlerle paylaşmış oluyoruz. Kıymetli dostlar, 2024 onayla 2025 onayı karşılaştırdık bunu burada. Kaza yerinde hayatını kaybeden sayısı 68'den 48'e düştü ki bizim bir kayba bile tahammülümüz yok. Yani hep beraber inşallah onu azaltmaya devam edeceğiz.
Trafik kazalarında ölümlerin 68'den 48'e düştüğünü kaydeden Çeber, kent genelinde 64 drone'la denetimlerin sürdüğünü ifade etti.
Toplam araç sayımızı görüyorsunuz. 3 milyon 380 binden 4,5 milyona çıkardık. Denetimlerimiz %35 artmış oldu. İşlem yapılan araç toplam araç sayımız da 956 binlerden 1 milyon 37 binlere çıktı. Bu başlıkta özellikle çok merak edildiği için çakar denetimini koyduk. 4077'den 5430'a çakarlı araç denetimimizin sayısını çıkardık. Ama işlem yapılan çakar sayısını dikkat ederseniz 349'dan 57'ye. Niye? Artık çakarlı araçların cezası öyle bir noktaya vardı ki, yani aldığınız zaman yanılmıyorsam 200 bin liraya yakın bir ceza. Doğru. İkinci tekrarda trafikten men, ehliyete el koyma, yine artan cezalar. İlimizdeki toplam Suriyeliler, geçici koruma altındaki Suriyelilerin sayısı 335.973. İkamet izinli 10.086, uluslararası koruma altında da 588 kişi var. Suriyeli anlamında 335.973, toplam yabancı anlamında da 346.647 kişi var. OSB'mizde çalışan değişik kuyruktan insanlar buna dahil. Kıymetli arkadaşlar, bu anlamda 39 adet operasyonumuz var. Düzensiz göçle mücadele anlamında ve bu 39 operasyonda 41 tutuklu, 8 adli kontrol ve 22 tane de el konulan aracımız var. Var. Dronlarla trafik denetimleri yapıyoruz. Siz belki bazılarına denk geldiniz. Bizim trafik görevlisi arkadaşlarımız drone'u göndererek oradan iletişimle, sesli, görüntülü, telefonla irtibat kurarak bu denetimleri yapıyor. Operasyonlar, havadan devriye faaliyetleri, narko alan ve dar alan uygulamaları, saha ve arazi taramalarını daha etkin yapıyoruz. Ayrıca dronlarla yoğun trafik zamanlarında kavşaklarda oluşan yoğunluklara anında müdahale edebiliyoruz. Yani bu tekniğin, bu Dijital gücün, bu iletişim gücünün Gaziantep'te kullanılıyor olması ve ilk Gaziantep'te başlıyor olmasını biz önemsiyoruz. Bu anlamda emeği geçen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz ve daha geliştirerek devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Yani Türkiye'de bir ilkin Gaziantep'te uygulanması ve birkaç sektörle birlikte, affedersiniz, birkaç şubeyle birlikte uygulanması, hem trafik hem asayiş hem terörle mücadele gibi her alanda drone, işte bahsettiğim kabiliyetimizin giderek artan oranda kullanılmasının kıymetli olduğunu değerlendiriyorum. Özel bir başlık. Biz buna yaklaşık 2 aydır çalıştığımız bir başlık. Aslında çok eskiden beri çalışıyoruz ama 2-3 aydır biraz hız verdik. Nedir o? En son işte belediye başkanlarımızla bunun toplantısını yaptık. Daha önce ilgili kurumlarla toplantılarını yaptık. Bu da motosikletlerle ilgili bir başlık kıymetli dostlar. Bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne yaptığımızı anlatmak için.
Ayrıca motosiklet kazalarının arttığına dikkat çekerek, denetimlerin yoğunlaştırılacağını vurguladı.
Elimizde şu anda trafiğe kayıtlı, daha doğrusu trafikte 800 bin civarında motosiklet var. Ve toplam araç sayımızın %29'unu artık motosikletler oluşturuyor. Bu oran önceden %10'larda 15'lerdeydi. Bugün itibariyle %29 motosikletlerden oluşuyor. Ama bu yıl içindeki toplam araç kazalarının %53'ü motosikletlilerin karıştığı kazalar olduğunu görüyoruz. Yani toplam araç içerisinde %29 ama kazalardaki motosiklet oranı %53. Bunun nispeten yüksek olduğunu siz de rakamlardan anlıyorsunuz. Ve maalesef bu sene 8 vatandaşımız motosikletle yaptıkları kazalarda hayatını kaybetti. Bu bizim için son derece üzüntü verici bir rakamdır. Kıymetli dostlar, biz devlet kurumları olarak vatandaşlarımızın canını koruyacak önlemleri almak durumundayız.
Toplantı sonunda, gece görüş ve yüz tanıma özellikli 4K dronlar basına tanıtıldı.
Dikkat dikkat! Konuşan polis dronudur. Sayın basın mensuplarımız, hoş geldiniz. Dikkat dikkat!
Gündem Gaziantep haber sitesinin tüm sosyal medya hesaplarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Siyasetin nabzını, ekonomideki son gelişmeleri, kültür ve sanattaki son durum, hayatın içindeki son dakika haberlerini Gündem Gaziantep haber sitesinden takip edebilirsiniz.
Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.